Merhabalar, hoş geldin. İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemleriyle birlikteyiz. Özelliklerimize bakalım. Burada bizi neler bekliyor? A, B, C, D, E, F elemanı reel sayı. A, B, C reel sayılardan en az ikisi sıfırdan farklı olmak üzere böyle bir denklem verilmiş. Şeklindeki ifadelere ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem denir. Burada A, B, C, D, E, F dediğimiz reel sayıdır. Reel sayıdır. Değişken ise X ve Y'dir. Değişkenlerimiz X ve Y'ler olmak üzere iki tane değişkenimiz var. Yani iki tane bilinmeyen var. İki bilinmeyenli, iki bilinmeyen bulunan birinci dereceden en az iki denklemin oluşturduğu sisteme birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemi denir. Denklemlerden en az bir tanesi ikinci dereceden ise sisteme ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemi denir. Yani şöyle düşün. Y eşittir x kare artı üç x, hatta buraya xy diyelim. Şöyle yazalım. X kare üç x y devamı gelsin. Burada ilk dereceye baktığımızda en büyük üs bize dereceyi belirlemekte ve ifadenin, denklemin ikinci dereceden olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İkinci dereceden iki bilinmeyen denklem sistemindeki denklemlerden biri birinci dereceden ise bilinmeyenler uygun olan yalnız bırakılarak diğer denklemde yerine yazılır. Ya burada bahsettiği örnekteki gibi şuraya hemen bir örnek yazmışım. Şöyle diyelim. Biz burada y'yi yalnız bırakalım. Y eşittir x eksi iki oldu. Ve getirip bu denklemde tek değişkene indirgeyelim. Y gördüğümüz yere x eksi iki yazalım. E yazdığımızda x kare artı x eksi ikinin karesi artı üç x çarpı x eksi iki eşittir on dokuz şeklinde yazdım. Y gördüğüm her yere x eksi iki yazdım. Buradan devam ediyorum. X kare artı x kare eksi dört x artı dört artı altı x kare altı pardon üç x kare üç x kare eksi altı x on dokuz da bu tarafa at, eksi on dokuz eşittir sıfır. X kareli terimleri topladığımızda dikkat et, buradan beş tane x kare geldi. beş tane x kare geldi. Devam ediyorum. X'li terimleri topladım. Eksi on x. Sabitleri topladım. Buradan da eksi on beş eşittir sıfır geldi. Her tarafı beşe bölelim. X kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır. Çarpanlarını ayıralım. X'e x, üçe bir, eksi artı. X eşittir eksi bir, x eşittir üç olacak şekilde çarpanlarımı buldum. Bir de getir bu denklemde yerine yaz, y'yi bul. X gördüğüm yere eksi bir yazdığımda y'si ne olur? Eksi üç olur. X gördüğüm yere üç yazdığımda y'si bir gelir. Ve bunların toplamını istemiş bizden. Eksi dörde artı dört. Topladım bunları, sıfır geldi. Toplamını istemiş, C seçeneği. Doğru cevabım olacak. Bu şekilde çözüme gidilebilir. Tek Eğer bir ikinci dereceden diğer denklem birinci derecedense denklemler, e, ifadelerden biri yalnız bırakılır ve getirip de diğer denklemde yerine yazılır. Bir daha bir özelliğim daha var. Denklemlerin ikisi de ikinci dereceden ise yok etme metodu kullanır. Bakıyorum her ikisi de ikinci dereceden. Herhangi birini eksiyle çarpıp yok edebilirsin. Örneğin ikinci denklemi eksi üç ile çarpalım. Eksi üç ile çarptığımızda y kareler birbirini götürür. Buradan eksi altı x kare. Yukarıda da bir tane var. Eksi beş x kare eşittir. Çarpım eksi on sekiz artı on sekiz daha eksi on. Buradan x kare eşittir iki. X ya kök ikidir ya da x eksi kök ikidir. Tabi negatife bakamıyorum. Neden? Çünkü soruda pozitif olduğunu söylemiş. O zaman eksi olanı sildim. Getirdim. Herhangi bir denklemde yerine yazalım. Birinci denklemde x gördüğümüz yere x gördüğümüz yere kök iki yazalım. Kök iki yazdığımızda kök ikinin karesi artı üç tane y kare eşittir sekiz. Kare kare kökü yok etti. iki kaldı. ikiyi karşı tarafa attım. Eksi olarak geçti. Buradan üç tane y kare eşittir altı ise y kare eşittir iki geldi. Buradan da y ya kök ikidir ya da y eksi kök ikidir. E, negatif olamaz. Hemen sildim gitti. Y ne oldu? Kök iki geldi. X ise yine kök iki idi. Bunların çarpımı da kök iki çarpı kök iki iki olur diyebiliriz. Şimdi geçelim kazanım testlerine. Orada konuyu kavramaya çalışalım. Kazanım testlerinde görüşmek üzere.